Merhaba arkadaşlar. Biz başı yapıyoruz.
Hadi puzzle'a başlayalım İrem. Neler çıkacak çok merak ediyorum. Evet, puzzle'ımıza başlayalım. Hadi anneciğim. Bu düzler sanırım alta geliyor anneciğim. Ne dersin? Şurası düz. Hadi bakalım İremciğim, başla.
Ben şunlar. Aa, buldum.
Ama şu en altı yapalım mı önce İremciğim?
Ben şunları yapayım.
Önce altı yapalım mı İremciğim?
Ben şunları yapayım, sen artık yap.
Peki İremciğim. O zaman şu şöyle gibi. Ama onları üste. Bunlar en alta. Şöyle üste geçir onları.
İşte mi?
Evet, onlar üste gelecek. Onları şu tarafa koy. Önce altı yapalım çünkü. Hadi. Bu nerenin? Bu da buranın sanırım. Şöyle yapalım.
İşte şuranın.
Buranın mı? Evet, bu da buranınmış. Hadi bakalım. Aa, bu da buranın sanırım İremciğim.
Evet.
Evet İrem, eğleniyor musun?
Evet, şu arası.
Çok eğlenceli değil mi? Aa bak İrem, bu buranın sanırım. Evet. Yavaş yavaş her şey ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Anneciğim al kızım. Sen de bak anneciğim. Sen de birazcık bul. Evet anneciğim. Aa evet İremciğim, bravo. Onun e, bu sanırım deniz kızı. Deniz kızının kuyruğunu. Aa evet. Evet İremciğim, sen de koy oraya. Evet arkadaşlar. Puzzle'ımız sanırım bir deniz içinde olan balıklar. Değil mi? Yavaş yavaş çıkıyor İremciğim puzzle'ımız. Dur anneciğim, onu biraz oturtamadık sanırım. Nasıl İremciğim? Beğendin mi puzzle'ımızı?
Ben
Evet, arkadaşlara da tavsiye.
orada şey bir şey şey çok merak ediyorum.
Evet, nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Bu nerenin sence? Buranın olabilir mi İrem?
Ee, ay ama ama şunu
Aa evet, buranın. Evet evet buranın bak. Aa evet, bulduk buranın.
ama şey yapsınız.
Anneciğim sen de al.
Anne, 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 anne.
Anneciğim sen de al. Evet anneciğim. Evet aşkım. O nerenin sence? Aa evet İremciğim. Yavaş yavaş puzzle'ımız. Evet. Yavaş yavaş puzzle'ımız ortaya çıkıyor. Sanırım şuraya bir gözlü bir şey gelecek gibi ama oranı tam çözemedim. Aa İrem, bura buranın sanki. Evet. Evet arkadaşlar.
Anne şöyle.
Çok güzel bir puzzle. Ben çok beğendim yalnız bunu. Bu mu anneciğim? Bu sanki buranın değildi anneciğim. Sanki şu şekilde olacak gibi.
Şu, şurada bir.
Ee, bakalım bu da değil. Sanki bunlar hepsi ee, buranın gibi. Al anneciğim şunu bir. Yok, bu da değil. Ama bunlar burada bir yerde anneciğim. Dur bakalım. Şimdi çıkar ortaya. İremciğim şu Şu şekilde olabilir mi? Hayır. Dur anneciğim. Aa, bu buranın İremciğim, bulduk.
Bunu yenin anlamadım.
Bu, bu da bura, buranın mı İremciğim? Sence bu? Anneciğim onu ver istersen. Ben sana şunları vereyim. Sen de bunları çöz.
Aa anne.
Ee, oranın değil anneciğim. Olmadı. Yok. Buranın mı? Yok. Buraya balık gelecek. Bak burada balık var anneciğim. Şu şöyle mi? Yok. İremciğim şunlar olabilir mi? Yok. Acaba nereler nereler? O olabilir İremciğim. Evet, evet, evet İremciğim. Bu sanki. Evet, bu buranın arkadaşlar. Al anneciğim. Yavaş yavaş puzzle'ımız yerine oturuyor. Bravo İremciğim. Hadi anneciğim biraz da sen konuş, bahset.
Onu ben bilmiyorum.
Bence şuranın olabilir aşkım o.
Anne ben şişiyorum.
Oranın mı? Bakalım anneciğim. Bir bakalım. Aa, bu buranın anneciğim. Evet. Evet arkadaşlar. Aa İremciğim ben bir şey fark ettim. Sence bu kuyruk gibi nereye gelecek? Muhteşemsin İremciğim. Evet. Bence yavaş yavaş ortaya çıkıyor gibi. Ne dersin? Anneciğim şu e, anneciğim e, oraya değil de bu şuranın gibi ya anneciğim, bakar mısın?
Anne, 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 anne.
Evet, bu buranın arkadaşlar.
Anne şurada bir şey şişiyorum.
Muhteşem. Evet aşkım, işte şimdi yavaş yavaş onu bulacağız.
Şunu bir bakayım.
Ee, bence o değil İremciğim, şu. Onu çekelim anneciğim. Bak yavaş yavaş çıkıyor. Ben çok beğendim bu puzzle'ı. İremciğim sen beğendin mi? Yok anneciğim. O değil. Ee, şu, şu şuranın bence. İremciğim yok. Yok anneciğim, o oranın değil. Şu, şu oranın anneciğim. Bak burada şu çizgileri takip ederek yapıyoruz. Bence o şekilde yapalım. Bak gördün mü? Bence bu bir kuyruk. Bu kocaman bir balığa benziyor İrem. Ne dersin? Ee, o da değil. Ee, şu, şu şuranın bence. İremciğim yok. Yok anneciğim, o oranın değil. Şu, şu oranın anneciğim. Bak burada şu çizgileri takip ederek yapıyoruz. Bence o şekilde yapalım. Bak gördün mü? Bence bu bir kuyruk. Bu kocaman bir balığa benziyor İrem. Ne dersin? Ee, o da değil anneciğim. Sanırım şunlardan birisi. Şu sarı çizgiler, mavi çizgiler olduğu için bunu dene anneciğim bir. Yok, şu şekilde dene.
Aa evet. Şöyle yapalım İremcim puzzle. Evet evet oranın o da. Şu şekilde. Bakalım bir.
Şunu bana bakayım yani.
Anneciğim ee, olmadı mı anneciğim o? Şunu deneyelim. Evet. Şöyle yapalım mı İremcim, puzzle'ı birazcık aşağı çekelim.
Anne babası başı e, biraz tarafta yemişi de var mı?
Ben. Bence şu da buranın İremcim. Ne dersin? Al anneciğim sen sen de e, devam et anneciğim.
Evet. Anne mesela bunlar
Evet aşkım.
mesela bunlar bunun annesi gibi mı?
Olmadı. Anneciğim e, sanırım bunu şuraya mı koyacağız İrem? Bence şurada bir yanlışlık yaptık gibi ama ne dersin?
Hayır ben size demiştim.
Bence bir yerde yanlışlık yaptık İremcim ya.
İyi.
Bu acaba buranın mı? Deneyelim mi İrem? Yok, yanlışlık yapmadık sanırım. Hadi sen de dene anneciğim.
Burada bir tane şey ama şurada.
O da sanırım, evet İrem haklısın.
Şu,
O da buranın sanırım.
şurada.
Yanlış olursa zaten ortaya çıkacaktır. Sence al İremcim, bunları sen de bak gör. Ee, buranın mı? Yok değil. İremcim şu buranın değil mi sence? Sanki bir yerde yanlışlık yaptık ama nerede tam çözemiyorum. Bakalım yanlış yaptıysak hemen tekrar düzenleme yaparız. Bu oranın.
Anne onu aymadım ben bir deneyeyim.
Sanki şu puzzle'lar şuranın anneciğim ya. İremcim. O da burada bir yerde, evet haklısın.
Ay.
O şurada bence İremcim bak. Bak o buranın bak. İremcim bulduk.
Mesela onu bana ay, ben onu bulayım.
Evet. İremcim bak bu da buranınmış doğru. Bak gördün mü?
Evet.
İremcim başka. Ee, ona bakalım anneciğim bir.
Üç bu.
Göz mü?
Onu aman yapıyorum.
Son puzzle'ımızın parçası.
Evet.
Evet İrem tamamlıyor puzzle'ı. Hadi anneciğim. Az kaldı.
Pasta.
Hadi anneciğim başardın. Dur anneciğim biraz bence ters yapalım anneciğim.
Pasta.
Şimdi tak. Evet puzzle'ımız tamamlandı. Muhteşem bir manzara. Değil mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar süper bir deniz manzarası. İrem akvaryum gibi aynı.
Balina.
Balina evet. Denizdeki bütün hayvanlar, balıklar, deniz kızı.
Bir de, bir de deniz taşı.
Aa, çok güzelmiş anneciğim.
Bir de bana doğru.
Ben çok beğendim.
Evet. Deniz kızını mı kurtarıyor anneciğim? Neler varmış? Ahtapot, deniz kızı, kılıç balığı, deniz anası, küçük balık. Değil mi anneciğim?
Bir bu.
Kaplumbağa. Arkadaşlar muhteşem bir puzzle'dı. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Biz çok eğlendik değil mi anneciğim?
Evet, abone olmayı unutmayın.
Evet, başka bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sizi çok öpüyorum. Diyorum.